Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kedi patiği squish yapacağız. Ama tabii ki yapıştırıcıdan yapacağız. Onu koyalım. <clears throat> Şimdi kalemi alayım. Siyah rengimi alacağım. Defterimi alacağım. <coughs> Sayfaya açtım ama. Şimdi şunun aynısından yapacağım. Bunun aynısından yapacağım. Şimdi başlayalım. Böyle sihirbaz yapayım. Dur. Bu değildi. Heh, bu. Yapıyorum. Aa, olmadı. Şimdi evet, yaptım gördüğünüz gibi. Şunu sileceğim çünkü çok çirkin oldu. Olduğu için bunu yeniden yapacağım. Bu parlayan bir şey. Yani öyle yaptım. Şimdi çok güzel. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi onu boyuyoruz. Hangi renk? Şuraları pembeydi. Pembe boyayacağım. Bu renk boyayacağım. Şimdi başlıyorum. Aynı renk oldu. Şimdi bitti. Şuna geçiyorum. Böyle yapacağım. Oldu şimdi buna. Evet, bitti şimdi buna. Şimdi buna geçtik. Bitti. Şimdi kenarlarını, yani şunları parlıyor. Onu yapacağım. Evet, kalemimi çekeyim. Bunu yıldız yapacağım şuraya. Parlayacak çünkü. Buraya da küçük yapacağım. Şimdi yapalım. Evet, yaptım.